Kümesteki kazlar, dışarıdaki tilkiler. Devlet vergi koyar. Bu onu devlet yapan özelliklerindendir. Ancak vergi koyarken adil, etkin ve sorumlu olmalıdır. Adil olmalı zira vergi verene cehennem, vermeyene cennet bir ülkeye dönüştürür ki Türkiye tam da buna yakın bir durumdadır. Vergi reformu derken daha fazla vergi değil, daha adil ve etkin sistemden söz ederiz. Kayıt içindeki kümesteki kazlar gibi yolmanın, kayıt dışındaki dışarıdaki tilkileri ise dokunmayışın bir mantığı olamaz. Hammurabi bundan üç bin sekiz yüz yıl önce Babil sokaklarına astığı dev tabletlerde şöyle yazıyordu. Vergi vermeyenin kellesi gider. Kelleler de gitti, vergiler de verilmedi. Çünkü adil değildi, çünkü yüksek orandaydı. Biz de reform deyince vergi oranlarıyla oynamak anlıyoruz. Oysa bize gereken vergi idaresi reformudur. Yasal eksik yok, uygulanmayan yasalar söz konusudur. Dolaylı vergileri azaltacak, dolaysız vergileri artıracak tedbirler manzumesidir bana göre vergi reformu. Kaldı ki toplanan vergilerin nasıl harcandığını şeffaf, hesap verebilir hale getirmek vergi reformunun vazgeçilmesidir. Bundan vazgeçemezsiniz. Ben şu reform kelimesinden korkar oldum. Reform deyince daha fazla vergi salmayın. Kümesteki kazları daha fazla yolup dışarıdaki tilkileri beslemeyin. Vergi verilmez, alınır. Bizde vergi reformu vergi artışı mıdır?